Bu videoda çarpanlar ve katlar konusundan bir soruyu sizlerle beraber çözmek istedim. Öncelikle sorumuzu okuyalım beraber. Kırtasiye malzemeleri üreten bir şirket şekildeki gibi bir barkod sistemi kullanmaktadır. Bu barkod tasarımında sekiz altmış dokuz sayılarının yazıldığı kısım ürünün yerli malı olduğunu göstermektedir. Bakın burada. Devam edersek, üretilen her bininci sıradaki ürüne verilen barkod numarasında yer alan beş basamaklı doğal sayıların rakamları birbirinden farklı ve bu rakamlardan rastgele seçilecek herhangi ikisi aralarında asaldır. Buna göre birinci sıradaki ürüne verilebilecek en büyük ve en küçük barkod numarasında yer alan beş basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Aslında burada videoyu durdurup bu soruyu kendinizin çözmenizi istiyorum. Daha sonra e, beraber çözümümüze de geç bakabilirsiniz. E, burada arkadaşlar benim en çok dikkatimi çeken yer şurası. Orayı tekrar farklı bir renkle e, vurgulayalım. E, yani her birinci sıradaki ürüne verilen barkod numarasında yer alan beş basamaklı doğal sayıların rakamları birbirinden farklı ve bu rakamlardan rastgele seçilen herhangi ikisi aralarında asal olması gerekiyormuş. O zaman arkadaşlar zaten on tane rakamımız var. Bu rakamları bir şöyle yazalım. Buradan beş basamaklı sayılar oluşturacağım. E, rakamları birbirinden farklı olacakmış bu sayıların. Burada yazıyor bakın. Ve herhangi ikisi aralarında asal olacakmış. O zaman öncelikle ben burada aralarında asal olmayan sayıları bir belirleyeyim. Mesela iki sayısıyla dört sayısı, altı sayısı, sekiz sayısı, bunların hepsi ikiye bölünebilir. Dolayısıyla aralarında asal sayılar değildir. Başka aralarında asal olmayan sayılar neler var? Mesela üç var. Yine altı ile zaten işaretlemiştik. üç ile dokuzu işaretleyebiliriz. altı hem üç ile hem de iki ile aralarında asal olmayan bir sayı. Hem iki hem üçe bölünebilen bir sayı ama bir tanesini işaretledik, yeterli.
Diğer e, sayılar arkadaşlar bir bütün sayılarla arasında asal bir sayıdır. bir. beş zaten asal, yedi de zaten asal olduğu için bütün sayılarla aralarında asaldır. sıfır sayısı arkadaşlar birden farklı hiçbir sayıyla arasında asal değildir. Çünkü sıfır bütün sayılara bölünebilir. Örnek vermek, vermek gerekirse sıfır da yediye bölünür, yedi de yediye bölünür. Demek ki sıfır ile yedi aralarında asal değildir. İkisi de yediye bölünebiliyor mesela. sıfır da ona bölünür, yedi de on da ona bölünür. Mesela sıfır da on da ona bölünebiliyor. Hiçbir sayıyla arasında asal değildir. Dolayısıyla bizim aradığımız beş basamaklı sayıda bu olmaması gerekir. Peki, e, demek ki ben beş basamaklı sayı oluştururken şu bir, beş, yedi rakamlarını kullanacağım ve mavilerden bir tane, morlardan bir tane kullanmam gerek. O zaman arkadaşlar en küçük hangi sayıyı yazabilirim? bir, iki, üç. Şimdi mavilerden ikiyi seçtiğim için artık dört, altı, sekizi kullanmıyorum. Morlardan da üçü seçtiğim için dokuzu kullanmıyorum. beş ve yediyi kullanacağım o zaman geriye kalan. En küçük yazabileceğim sayı bu. Peki en büyük hangi sayıyı yazabilirim diye düşünürsek. Ee, en büyük arkadaşlar onda da en büyük yazacağım için arkadaşlar dokuzu en başa alayım. dokuzu kullandığım için üçü kullanmayacağım. Çünkü üçte kullanırsam aralarında asallık kuralı bozulmuş olur. Yine sekizi alayım. O zaman sekizi kullanıyorsam altı, dört ve ikiyi kullanmayacağım demektir. Yine aralarındaki asallık kuralı bozulur. yedi, beş ve biri tekrar alıyorum. Dolayısıyla en küçük ve en büyük sayılar bunlar. Bunların toplamına bakarsak yedi, bir daha sekiz, beş, beş daha on, onun sıfırı, elde var bir, yedi, üç daha on, elde vardı bir, on birin biri, iki, sekiz daha on, elde vardı bir, on birin biri, bir, dokuz daha on, elde vardı bir, on bir şeklinde yazabiliriz. Yani yüz on bir bin yüz sekiz şeklinde doğru cevabı işaretleyebiliriz. Burada D şıkkında var. Ee, yani böyle bir soru çözümü yaptık. Ee, bunun üzerine düşünmenizi istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.